Aldatılmak nedir? Aldatılmanın ve aldatmanın duyguları nelerdir? Aldatma ve aldatılma duygularıyla nasıl baş ederiz? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını psikolog Hatice Ertuğrul anlatacak az sonra.
Evet, iyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Psikolog Hatice Ertuğrul, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Sizi birazcık tanıyalım.
Ben psikolog Hatice Ertuğrul, 15 yıldır bu alanda çalışıyorum. Adana'dan geliyorum. 24+4 Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nin hem kurucusuyum hem çalışanıyım. EMDR terapistiyim, hipnoterapistim. Türkiye'nin ilk terapi yöntemi ODM terapinin terapistlerindenim.
Evet.
Evliyim, iki çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler.
Aldatılmaktan bahsedeceğiz bugün.
Evet.
Aldatılmak nedir?
Şimdi aldatılmak aslında tek bir kelimeyle anlatılabilecek bir şey değil. Altında çok derin bir perspektifi olan bir durum. Ve şöyle bir durumumuz var. Altında bir sürü duygu barındırıyor. Tabii ki hani aldatılmak deyince bir suçluya bir de bir mağdura ihtiyacımız var. Ve burada aldatılan insan da aldatan insan da bir şekilde ilişkinin içinde travmatize oluyor. Altında yatan duygulara baktığımızda da tabii ki burada kişinin, aldatılan kişinin kendiyle ilgili işte yetersizliğini hissediyor olması veya işte ben güzel değil miyim, ben çirkin miyim veya ben güçlü değil miyim, benim param yok mu şeklinde. Diğer taraftan da aldatan kişi için işte o kendi yetersizliğini şey yapıyor olmak, diğer tarafta telafi ediyor olmak veya işte cinsel anlamda kendiyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor olması. Onun dışında kişinin kendini ifade etmekle ilgili ilişkinin içinde yer bulması ile ilgili sıkıntı yaşaması diyebiliriz.
Peki aldatmak mı, aldatılmak mı?
Ya çok zor bir soru değil mi?
Evet.
<laughs> Muhtemelen
İkisi de çok kötü bir durum. Ama sizce hangisi?
Yani aslında burada tek bir şey değil. Aldatılanın da kendi içinde yaşadığı dinamikleri var. Aldatanın da kendi içinde yaşadığı dinamikleri var. Ama genelde insanlar aldatan tarafta olmayı çok fazla tercih etmiyorlar. Ama o tarafa kayış çok fazla maalesef Türkiye'de şu süreçte. Burada aldatılınca mağdur, hani Türk milletinin o mağdur tarafı işte acınası tarafı çok fazla olduğu için tabii ki o tarafı yaşıyor olmak Hem zor hem kolay, çünkü suçlu değilsiniz. Diğer taraf için çok fazla suçlanan taraf var ve kendini suçlu hissetme tarafı da var. O yüzden şunu söyleyebiliriz. Aslında burada ne aldatan ne aldatılmak kimse istemiyor. Tabii ki burada bir sürü görüş de var. Kimi düşünürlerimize göre bu tamamen suç ve mağdur ilişkisi. Kimilerine göre ilişkinin dinamiğini kurtaran bir şey. Kimi düşünürlerimize göre aslında aldatılmanın temelinde sadece şey var, duygu var. Kişi işte duygusal anlamda kendini yeterli hissedemediği için ya da o duyguyu yaşayamadığı için bir takım şeyleri yaşıyor olması var. Kimisine göre altında tam anlamıyla cinsellik var, cinsel tatminsizlikten dolayı bunu yaşadığını. Kimisine göre heyecanın bittiğini, o heyecanı başka bir şekilde başka kişilerde bulma ihtiyacı. Kimisine göre yetersizlik, kimisine göre haz. Yani o kadar çok çeşitliliği var ki.
Evet, o duyguları öğrenecektim. Yani hangi duyguyla, hangi psikolojiyle bunu yapar mesela bir insan?
Şimdi burada kadın ve erkek olarak birazcık ayırt ediliyor. Erkekler bunu genellikle güç üzerinden hem şey anlamında otoriter olarak kendini güçlü hissetmek için, hem cinsel anlamda güçlü hissetmek için, hem de kendini ispat etmek için, o yetersizlik duygusuyla baş etmek için veya kendini göstermek için bunu yapıyor. Aldatılan kişi de genelde şey duygularına gidiyor. İşte başında da bahsettik ya, işte acaba ben bu konuda şey değil miyim? Hani ilişkinin içinde dinamiği düzgün tutamıyor muyum? İyi bir eş değil miyim? İyi bir partner değil miyim? Ben iyi bir anne değil miyim? O kadar fazla kendini suçlamaya yöneliyor ki belli bir yerden sonra da bu suçlamadan bahsedip aslında ben bunların hepsini yapabilen biriyim. Ben işte iyi bir babayım, iyi bir anneyim, iyi bir eşim, iyi bir partnerim şeklinde deyip bu sefer karşı tarafı hem aldatan hem aldatılan da karşı tarafı suçlamaya geçiyor. O yüzden o kadar girip bir konu ki birbiri içine giren, o yüzden hiçbir tarafta muhtemelen olmayı tercih etmeyiz. <laughs>
Peki ilişkiyi realiteye getirebilir miyiz? Yani daha belki düzene sokabilir miyiz?
Evet, çok doğru bir tespit aslında. Baktığımızda ilişki içinde dinamiklerine baktığımızda gerçeklikte ne kadar ilişkimizi o düşünce sistemindeki işte yanlış yerlere sokmaktansa ilişkiyi ne kadar realiteye getirirsek ilişki içinde o kadar kendi istediklerimizi yapabilen ve kendimize göre hareket edebilen bir kişiye dönüşüyoruz. Tabii ki ilişki içinde en büyük handikaplarımızdan birisi, biz ilişkiye başlarken de ilişkiyi yaşarken de aslında kendimiz gibi davranmıyoruz. Hep karşı tarafa ya beğendirme ihtiyacı hissediyoruz ya beğenilme ihtiyacı hissediyoruz. Böyle olunca biz kendimizi yaşayamıyoruz ve bir yerde de duygu anlamında bunları gerçek anlamda yaşayabileceğimiz alanlar arıyoruz. Ve bu sefer ne oluyor? Haliyle partnerimizin dışında, çünkü buraya yaptığımız bir rol var. Ya beğenileceğiz ya karşı tarafa kendimizi beğendiriyor olacağız. Haliyle bunu başka yerlerde daha doğal olabileceğimiz, daha iyi yaşayabileceğimiz, yani daha iyi değil pardon, daha doğal olabileceğimiz yerlere kaçırıyoruz.
O yüzden bence burada yapılması gereken şey, insanlar realiteye geldikçe, gerçekliğe geldikçe, kendi gibi davranmaya başladıkça zaten kabullenme aşaması işin içine giriyor. Partnerler birbirlerini oldukları gibi kabullenirlerse ve birbirleriyle dürüstçe davranırlarsa haliyle orada aldatılma daha arka plana düşebiliyor veya böyle bir şeye ihtiyaç duymuyor. Tabii burada aldatılan kişi için en büyük ilişkinin dinamiklerinden bozulan şey güven. Çünkü bir ilişkinin temelinde gerçek anlamda güven ilişkisi vardır. Gerçek olarak yaşıyor olmak için. O yüzden realiteye geldiğimizde aslında güven duygusuna tam anlamıyla varmış oluyoruz. O yüzden de daha sağlıklı ilişkiler yaşayabiliyoruz.
Yani mantığına baktığınız zaman aslında bir insan partnerini aldatmak yerine işte madem eşsen ve partnersen birbirine, yani bir karşımızdakinin bir eksiği varsa birbirimizin eksiğini tamamlayarak giderebiliriz bunu. Eş demek zaten bu demektir. Neden aldatmak? Yani neden bu yolu seçiyorlar? Yeni bir heyecan mıdır? Seçiyorlar derken <laughs> yani...
<chuckles> Ya aslında bir seçim dediğiniz çok doğru. Bu bir seçim. Sonuçta ilişkide doğru, yani ilişkide gitmeyen bir şey varsa ve işte ayağımız bir taşa takılıyorsa veya ilişki anlamında birbirimizi anlamıyorsak, ortak noktada bulunamıyorsak veya birbirimizi ilişki içinde dengeleyemiyorsak aslında bir seçim yapıyoruz ve başka tarafta bunu yapabilir miyiz diye başka tarafa yönelmeye başlıyoruz. Ama bu doğru mu? Hayır, ilişki içinde aldatıyor olmak tabii ki çok hani bizim için tasvip ettiğimiz bir şey değil. Ama burada insanların o güvenle ilgili durumu geçtikten sonra ya da işte o kendini anlatamamayla ilgili veya kendini ifadesiyle ilgili sıkıntı yaşamaya başladığında haliyle burada neler oluyor? İşte başka yollara sapma, başka yolları tercih etme durumumuz geliyor. Bizim için ilişki içindeki en büyük dinamik partner olarak da sonuçta biz insan olarak kimliklerden oluşuyoruz. Partner kimliğimizde eğer karşı tarafla birlikte ortak noktada buluşabiliyorsak, burada şey de çok önemli, karşı tarafı mutlu etmekten bahsetmiyorum. Veya sırf karşı taraf mutlu olsun diye kendi isteklerimden ve kendi var olan davranışlarımdan vazgeçmekten de bahsetmiyorum. Ortak paydadan bahsediyorum. Yani bizden bahsediyoruz. İlişki dediğimiz şey zaten ben biz dengesi. Bunu kurabildiğimizde sağlıklı bir ilişki yaşıyoruz. Bunu kuramadığımızda işte aldatmak gibi veya başka şekilde işte ayrılıklarla sonuçlanan ilişkilere gidiyoruz. Bizim için önemli olan ilişkinin devam ediyor olması değil, ilişkinin sağlıklı şekilde devam ediyor olması. O ilişkinin içinde benin mutlu olması ve ayrıyeten o iki benin bir bizim içinde mutluluğu yakalayabiliyor olması, dengeye sokabiliyor olması bizim için en önemli noktalardan birisi bu.
Aslında aldatmak ya da aldatılmak kelimesi hep işte partnerler, eşler için kullanılmış. Aslında arkadaşlarımızı da aldatabiliriz, ailemizi de aldatabiliriz, değil mi? Yani sadece o kelimeyi çiftler için yakıştırmak çok da doğru değil.
Evet, temeline baktığımızda sadakatsizlik aslında var.
Evet.
Yani sadakatsizlik dediğimizde ilişki anlamında kiminle ilişki kuruyorsak onunla ilgili sadakatsiz davranıyor olmamız. Orada da yaptığımız şey ne oluyor? Biz sadakatsiz olduğumuz için iki arkadaşlık ilişkisinde bile yalan konuşuyor olmayı veya karşı tarafa dürüst davranmıyor olmayı biz çok normalleştirmiş oluyoruz. Aslında orada da tabii ki bir aldatma var. Yani aldatma o kadar derin, o kadar geniş bir konu ki bugün çiftler üzerinden gittik ama baktığımızda çocuğumuza yalan konuşuyor olmak da aldatmak.
Evet.
Çocuğumuzun zamanından çalıyor olmak da aslında bir aldatmak. Yani o yüzden çok geniş çerçevede alabiliriz tabii ki.
Evet, bu konu uzun. İnşallah en yakın zamanda sizi misafir eder, devam ederiz.
Evet. <chuckles>
Çok teşekkür ederim Hatice Hanım. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.